Rüyada un görmek ne manaya gelmektedir? Rüyada un görmek mala, rızka, aile bireylerine işarettir. Buğday unuyla hamur karmak, akrabaları ziyaret etmeye, arpa ununun hamuru din ve takva güzelliğine işaret etmektedir. Pirinç unu güzel nimete, diğer hububatın unları hastalıktan kurtulmaya alamettir. Rüyada un satıcısını görmek, zorluktan sonra kolaylığa işarettir. Un elemek ise hakkı batıldan ayırmaya, un eleyeni görmek adil yargıca, elek yahut diğer un eleyicileri görmek, insanların hükmüyle güzel yönettikleri kanun ve nizama işarettir. Rüyada un dolu çuvallar görmek hiç emek harcamadan zengin olmaya işarettir. Üstü başı una bulandığını görmek istediğiniz şeylere sahip olacağınıza da yorumlanır. Rüyada un görmek helal kazanca işarettir. Buğday unu şerefli ilme, yolculuğa, mala, ticarete, mal ve silahtan hazırlığa, kaleye, hidayete ve hastalıklardan kurtulmaya işarettir. Rüyada un görülmesi bolluk, bereket, hayır, zenginlik olarak ifade edilir. Rüyada un dolu çuvallar gören çalışmadan zengin olur. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.